Oxford, dünyada her yıl en çok kullanılan kelimeler çalışmasında yirminci yılını kutluyor. Bu çalışma yıllar içinde neyin önem kazandığına dair de bir özet sayılır. Şimdi iki bin dört ve iki bin yirmi dört yılları arasında dünya nereden nereye gelmiş birlikte bakalım.
Chav.
Podcast. Sudoku.
iki bin yirmi dörtte yılın kelimesi bir grup genci tanımlıyordu. Konuşmaları, giyimleri ve davranışlarından ait oldukları toplumsal sınıfı ve biraz da eğitimsizliklerini anladığımız gençleri. Pespaye, taklit, paçoz anlamına gelen çav biraz da aşağılayıcıydı. iki bin beş yılında Amerika ve İngiltere'de çalışma farklı sonuçlar gösterdi. Birden dünyayı saran dijital dosyalar yani podcastleri dinlemek ya da indirmek moda oldu. Tabii böyle olunca Amerika'da en çok ilgi gören kelime de podcast oldu. iki bin beşte İngiltere'de en çok kullanılan kelime sudoku. Sayılarla oynanan bu ilginç bulmaca artık hem gençler hem de yaşlılar için bir hobi haline gelmişti. Gençler her defasında seviyeyi biraz daha yükseltmeye çalışırken aynı oyun yaşlılar için Alzheimer'a karşı bir önlem olarak öneriliyordu.
Bother.
Carbon neutral.
Carbon footprint.
Locavore.
Credit crunch.
Hypermiling.
Unfriend.
iki bin altı İngiltere'sinde şiddete meyyal gençleri tanımlayan baş belası anlamında bovver kelimesi ön plana çıkarken, Amerika'da en çok kullanılan kelime şirketler, mimari ya da yapılan işler açısından ekstra karbondioksit salınımı yapmayan anlamında carbon neutral oldu.
Bir yıl sonra iki bin yedide bu kez İngiltere'de iklim krizine dair bir kelime, carbon footprint yani karbon ayak izi daha fazla konuşuldu. İklim krizi etkileri değişik alanlarda görülecek, yerel ürünler tüketenlerin sayısı artacaktı. Bu anlama gelen yılın kelimesi locavore oldu. Dünya iki bin sekiz iki bin on iki yılları arasında yaşanan küresel ekonomik krizden etkilendi. Gıda ürünleri, altın ve petrolde son yıllardaki en büyük yükselişler gerçekleşmişti. Ve o yılın kelimeleri de bundan etkilenerek, yılın kelimesi İngiltere'de kredi musluklarının kapatılması anlamına gelen credit crunch olurken, Amerika'da ise daha az benzinle daha fazla yol yapabilme yollarını gösteren hypermiling kelimesi yıla damgasını vurdu. iki bin dokuz yılında İngiltere'de bir sigorta şirketi için çekilen reklam filminde yer alan animasyon karakter Meerkat'in Rus aksanıyla söylediği anlaşılması gayet basit anlamında Simples bütün İngiltere'yi sardı.
Listen mine. Compare the Meerkat. Dot Don't even sound same. Compare the meerkat dot com, compare the market dot com. Simples.
Böylece kelimeler üzerinde İngiltere'de bir televizyon reklamı etkili olurken Amerika'da sosyal medya öne çıktı. Unfriend yani Facebook arkadaş listesinden birisini silme artık hayatımıza girmişti. Ve iki bin on yılına Amerika ve İngiltere'deki seçimler öncesi adayların yaptığı konuşmalarda kullandıkları iki kelime damgasını vuracaktı. İngiltere'de muhafazakar aday David Cameron, yönetimde toplumun her kesiminin aktif rol alması, sorumluluk üstlenmesi anlamına gelen Big Society'yi kullandığında kıyametler koptu. Pek çok kişiye göre bu fikir büyük toplum değil, küçülmüş devlet anlamı taşıyordu.
Today, government is saying to the people of Eden Valley, people in Windsor and Maidenhead, the people in Sutton, people in North London, what is it that we are doing that's stopping you from doing what you want to do?
Big Society bir anlamda hükümetin görevlerini hem de bütçe görüşmelerinde kamu harcamalarını kıstığı halde gönüllülerin üzerine yıkma projesiydi.
How can we stop stopping? And vitally, how can we stop others from, again, how can we stop stopping others from the things they want to do?
Plan bütün boşluklarıyla devre dışı kaldıysa da ismi yılın kelimesi oldu.
But this should just be... I passionately believe that we've, what we've begun here will spread right across the country, covering it in innovation, local inspiration and civic action.
Amerika'da Cumhuriyetçi aday Sarah Palin, New York'ta Dünya Ticaret Merkezi alanına bir cami yapılması konusunda barışçıl Müslümanlara çağrıda bulunurken bir kelimeyi yanlış kullandı. Karşı çıkmak anlamında kullandığı repudiate aslında olmayan bir kelimeydi. Belki de refute ya da repudiate kelimelerini birleştirmişti. Böylece iki bin on yılında Amerika'da en çok kullanılan kelime oldu.
Thank you very much.
The former governor was speaking about a proposed Islamic community center and mosque near Ground Zero when she said,
He spoke at N double A C P so recently. They have power in their words. They could repudiate what it is.
In case you missed it, that was not repudiate, which means to reject, or refute, meaning to prove wrong.
Repudiate, repudiate, repudiate.
For good measure, Palin used the term again on Twitter and then followed up writing, repudiate, misunderestimate, wee-weed up. English is a living language. Shakespeare liked to coin new words too. Got to celebrate it.
Squeezed middle.
Ve ilk kez iki bin on birde Amerika ve İngiltere'deki çalışma birleştirildi, ortaya Global Worry çıktı. iki bin on birde yılın kelimesini de yine ekonomik kriz belirledi. Limon gibi sıkılma sırası orta sınıfa gelmişti. Squeezed middle. Bir teknoloji ve internet kelimesi iki bin on ikinin en çok kullanılan kelimesi oldu. İlk defa bin dokuz yüz seksen yedilerde ortaya çıkan GIF ya da GIF diye okunan Graphics Interchange Format giderek yerini daha gelişkin biçimlere bırakmıştı. Sosyal medya hemen herkesi daha hızlı, daha etkili bir iletişime zorluyordu. Facebook, Tumblr, Twitter gibi ortamlarda artık GIF'ler emojilerin yerini almıştı. Yaratıcılığa izin veren ve çok kolay yerleştirilebilen bu dosyalar yeniden hayatlarımıza döndü.
GIF. GIF. Omnishambles. Selfie.
Aynı yıl İngiltere'de en çok kullanılan kelime olan omnishambles, özellikle politikada anlayıştan uzak, hatalarla dolu kötü bir yönetimi gösteren durumu anlatıyordu. Siyasette keşmekeş İngiltere'nin o yıl en çok konuşulan kelimesi oldu. iki bin on üçte başlayan selfie çılgınlığı öyle bir noktaya geldi ki bazen selfie çekmek için insanların uçurumdan düşüp öldüğünü duyar olduk.
Vape. Post-truth.
Youthquake.
iki bin on dörtte vape kelimesi elektronik sigarayı anlatacaktı.
Belki de ilk kez kötü bir alışkanlık yılın kelimesi seçildi. iki bin on beşte sosyal medya kullanımı o kadar arttı ki artık bir kelimenin yerini pek çok kişinin kullandığı, gülerken gözlerinden yaşlar gelen bir emoji alacaktı. Ancak The Guardian yazarı Abby Wilkinson, emojilerle ilgili yazdığı bir makalede bu emojiyi sert bir biçimde eleştirdi. Ona göre bu diğerlerinin en kötüsüydü ve insan acısını aşağılayan kötücül bir emojiydi. Buna bakınca alaycı ve acımasız hissettiren bir şey var diyordu. Ve iki bin on altıda politikada çokça konuşulacak post-truth, yani gerçeklerin yerine algıların aldığı bir dönem başladı. O yılın en çok kullanılan kelimesi oldu. Youthquake, iki bin on yedide en çok kullanılan bu kelime, gençlerin yaptıklarıyla kültürel, sosyal ve politik alanda ne büyük bir deprem yaratabileceklerine dikkat çekiyordu.
Toxic.
Climate emergency.
Unprecedented.
iki bin on sekizin en çok kullanılan kelimesi toksik, tarım ve iklim krizinde zehirli anlamına gelirken, ekonomik açıdan bankalar ve para piyasalarında yüksek borçlanma ve yüksek riskli yatırımların tehlikesinden bahsediyordu. iki bin on dokuzda yılın kelimesi Climate Emergency, iklim krizinde artık sona gelindiğini ve acil tedbirler alınması gerektiğini hatırlatıyordu. iki bin yirmi yılı hiç tahmin edilemeyen bir hastalığın pençesine düştüğümüz yıl oldu. Kelimeler de neredeyse yüz yılda bir karşılaşabileceğimiz bu felaketle ilgiliydi. iki bin yirmi bir için en sihirli kelime vax, vaccination yani aşılar olacaktı. Bu kelimeden hızlı bir biçimde değişik kelimeler türedi. Aşı kartları, aşılanmak ya da tüm aşılarının tamamlanmış olması gibi. Herkesin peşinden koştuğu aşı sonunda bulunmuş, hayatlarımıza ve kullandığımız kelimelere damgasını vurmuştu. iki bin yirmi iki yılında yılın kelimesini belirlerken araştırmaların yanında ilk defa halk oylamasına da geçildi. Bu yılın seçilen kelimesi Goblin Mode, yani toplumun belirlediği temel norm ve kuralların dışında yaşamak, giyinmek ya da temel hijyen kurallarına uymamak anlamına geliyordu.
Bu kelime sanki bir anlamda iki bin yirmi bir ve yirmide bizi şekillendiren sıkı kısıtlamalara ve temel hijyen koşullarına karşı bütün benliğimizle neredeyse hedonistik bir isyan biçimiydi. Aslında daha önceleri de kullanılan bu kelime, Julia Fox'un sevgilisinden içine girdiği Goblin mod sebebiyle ayrıldığını söylemesiyle viral oldu. iki bin yirmi üç yılında dünya bir problemler yumağına dönmüşken hiç beklemediğimiz bir kelime baş tacı oldu. Rizz. Cazibe, çekim gücü ve bunun kullanılması anlamına geliyordu. Oxford yayınlarından sorumlu Casper Grathwohl'a göre bu çalışma kelimelerden daha fazlasıydı ve biraz da bizim ve dünyanın nereye evrildiğini gösteriyordu. Kötü içeriklerin aşırı bir şekilde tüketildiği sosyal medyanın bizi getirdiği yer brain rot oldu. Yani beyin çürümesi. iki bin yirmi dörtte yılın kelimesi seçilen brain rot ilk kez bin sekiz yüz elli dörtte David Thoreau tarafından ortaya atılmıştı. Walden isimli kitabının sonuç bölümünde insanların giderek zor fikirlerden kolaya kaçtıklarını, bunun da zihinsel ve entelektüel bir tembellik getirdiğini söylemişti. iki bin yirmi dörtte seçilen kelimeye baktığımızda şimdi onun kitabında sorduğu soruyu bir kez daha yineleyelim. Patateslerin çürümesine çare arayanlar, ya beyinlerin çürümesi için bir şey yapmak gerekmiyor mu?